Nasıl disiplinli bir insan olursun? YouTube kanalımı ilk açtığım zamanlarda üç dört ay boyunca düzenli video yükledim. Ve kırka yakın video yükledim. Bu kırk videoda ortalama haftada iki üç video demekti. Ve tüm bunları yüz abone falan için yapmıştım. Yani ben sürekli video atıyordum ama kanalda bir ilerleme gözükmüyordu. O dönemlerdeki arkadaşlarım da şöyle diyorlardı. Ya Kıvanç, iyisin, güzelsin, hoşsun, hani disiplinli bir adamsın. İyi güzel atıyorsun videoları da. Neden? Yani sonuç olarak bunun bir karşılığını almıyorsun. Ve karşılığını almadığın bir şeyde disiplinli olmak çoğu insana saçma geliyor. Çünkü sonuç olarak üç dört ay boyunca bir şeyle uğraşıyorsun ve sonrasında onun karşılığını almıyorsun. Ondan sonra ben kırk üçüncü videomu attığımdaki bu video kanalın en çok izlenen videosu. Yanlış hatırlamıyorsam kırk üçüncü olması lazım. Şeydi videonun adı. Çalışırken insanların yüzde doksan dokuzunun nasıl önüne geçersin, öyle video. Ve o video şu anda seksen bir bin izlendi. Ve bir anda benim kanalımın yüz aboneden o dönem iki bin aboneye çıkmasını sağladı. Ki şu anda kanal beş bin yedi yüz beş bin sekiz yüz civarında. Ve bu olduktan sonra bir anda çevremdeki insanlar, çok garip gelecek belki ama kendi YouTube kanallarını kurmaya başladılar. Bildiğin gidip kendi yaptıkları işler konusunda sosyal medyada bir şeyler kurmaya başladılar. Ve tahmin edebileceğin üzere benim kadar başarılı olmadılar. Çünkü bir video attılar, izlenmedi, bir daha atmadılar. Vazgeçtiler. Veya bunun benzer bir örneğini, şu an neden disiplinli olman gerektiğini anlatıyorum bu arada. Bunun benzer bir örneğini sporda da yaşadım. Spordaydım, spora daha yeni başlamıştım. Başladığım dönemde yirmi dört santim kolum vardı, elli dört kiloydum. Başlangıcım buydu. Benim spora başlarken başlangıcım buydu. Ve bu yazdan bahsediyorum. Ben öyle fazla spor yapan biri değilim. Daha sekiz ay falan olacak ortalama. Ve bu özelliklerle spora başladım. Başladıktan aradan iki üç ay geçmişti. Sonra bir tane daha arkadaş vardı. Dövüş sporları falan ilgileniyordu geçmişinde en azından. Ve şu an spora yeniden başlamıştı. Bir antrenman sonrası karşılaştık. Ve yaptığı antrenmana baktım. Abi bench'i mesela kırkla giriyor. kırk kilogram bench ve setten bahsediyorum, evet. Ve çocuk benden çok daha güçlü. Yani spor geçmişi olan birinden bahsediyoruz. Mesela kırk kilogram bench giriyor. Diyorum hani neden artırmıyorsun? Gerek yok falan yapıyor. Ondan sonra lateral giriyor mesela iki buçuk kilo.
Ve bu hareketlerin ne olduğunu bilmiyorsan bu kilolar aşırı hafif. Cidden aşırı hafif. Yani kız falan değilsen bu kilolarla girmene gerek yok. Öyle söyleyeyim. Ve dedim ki hani şunları birazcık artır oğlum, yani girdiğin kilolara bak. Bu şekilde dedim çünkü ben o dönemler hani ne kadar sporda zayıf olsam bile bir altmış kilogram girebiliyordum. Ve bunu yapmak benim birkaç ayımı falan yapmıştı. Çünkü düzenli olaraktan hareketi yapmıştım. Ki altmış kilogram da hafif bir şey bu arada bench press'te. Çoğu insanın ısınma kilosu gibi bir kilo. Ama benim gibi böyle zayıf bir noktadan başlıyorsan, muhtemelen yüksek kiloda başlıyorsan altmış kilogram sana daha kolay gelecektir. Ama geçmişim benim gibi böyle zayıf bir şekilde başladıysa bu altmış kilogram bize zor geliyor. Benim için de öyleydi. Ve zamanla bunu artırabildim. Ve o dönemlerde ben bunları dediğim için o günden sonra o sevgili arkadaşım benimle görüşmeyi kesti. Yani sırf bunları yüzüne vurdum diye. Yani düşünsene, insanı diyorsun işte bunu adam akıllı çalış diye. Ve öyle bir erkek düşün ki sen eleştirdiğin için eleştiri kaldıramadığından dolayı senin iletişimi kesiyor. Aradan sekiz ay geçti. Ben sporu bir gün bile aksatmadım. Bu sekiz ayda. Ve bunu dediğim vakit garip geldiğinin farkındayım. Hani bir gün bile mi? Evet, bir gün bile aksatmadım. Ve şu anda kolum otuz altı santim. Kilom seksen üç kilogram. sekiz ayda ortalama otuz kilogram aldım. Sonrasında aynı şekilde bu formla çalışan, kendini zorlamayan arkadaşıma baktım. Hala aynı, biliyor musun? Ve o dönemler bana soruyordu neden kendini bu kadar zorluyorsun? Çünkü ben her set elimden geldiğince tükenişe gitmeye çalışıyordum. Veya her set elimden gelen en iyisini yapmaya çalışıyordum. O zamanlarda da insanlar gelip size soruyor neden bu kadar fazla çalışıyorsun? Hani sonuç olaraktan onun karşılığında almamışım o dönemler. Hani birkaç aydır spor yapıyorum ama kolum yirmi dörtten maksimum işte otuz falan olmuştur ki otuz da çoğu kişinin başlangıç noktası. Veya kilom da altmış sekiz falan olmuştur. Yani gözle görülür pek bir değişiklik yok. Sadece kemiklerim daha az gözüküyor, öyle söyleyeyim. Ve o dönemler hatırlıyorum neden bu kadar çalışıyorsun falan diyordu. Ve disiplin inşa etmenin de en güzel yanı şu. Veya yapman gereken kısım şu. Disiplinde en güzel yandan ziyade. En güzel yanı da aslında burası oluyor ama karşılığını görmediğin bir işte, yani kesinlikle başarılı olacağını bilmediğin bir işte o işi yapmanı sağlıyor.
Ve bir işte başarılı olup olmadığına karar veren aslında senin temel mekanizman ne biliyor musun? Yani geleceği aslında görmeye çalışan mekanizma. Senin duyguların oluyor. Senin duyguların bir işi yapıp yapmayacağını aslında belirleyen temel kriter oluyor. Bakıyorsun, ya diyorsun aslında bu iş mantıklı bir şey. Berberim bana kriptodan bahsetti. Hmm, o adam kazandıysa ben de kazanabilirim. Sonra batıyorsun. Çünkü disiplin konusunda en ufak bir şey bilmiyorsun. O adam ne yapıyorsa kısa yoldan para kazanmak istiyorsun. Çoğu insan hayatlarında disiplinli bile olmuyor. Çoğu insan <coughs> hayatlarında başlıyorlar en kolay nasıl para kazanabilirim diye. Ve onu yapmaya çalışıyorlar. Yapamayınca da gerisin geri alışkanlıklarına yeniden dönüyorlar. Ya zaten bu ülke çalışınca da her şeyden vergi alıyorlar, şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar. Abi sen hayatında bir kez bile denemedin. Denemedin, denemedin bir şeyden dolayı yakınıyorsun. Hayatında yaptığın en büyük girişim kripto uygulaması indirip ondaki sana bedava verilen parayı takas etmek. Hayatındaki en büyük girişimden bahsediyorum. Ve sonrasında gelip yakınıyorsun. Ya iş kurmak çok zor bilmem ne. Zor. Zor zaten. Ama bu yüzden aslında güzel. Bu yüzden her insan yapamıyor. Kolay olsaydı her insan yapardı. Veya sınav konusunda aynı. Ya benim temelim yok, insan temeli var. Olabilir. Olabilir, tamam. Ama bak bu duygularına kaptırdığın anda kaybediyorsun. Şimdi iki tane adam ele alalım. Tamam, bir adam böyle desin ki ben günde şu kadar çalışacağım. Ne olursa olsun şu kadar, şu kadar, şu kadar, şu kadar. Sonra bir de burada bir adam var. Bu adam da diyor ki ya ben duygu durumuna göre işte bugün şu kadar çalışayım, sonraki gün şu kadar çalışayım, şöyle çalışayım, böyle çalışayım. Sonra gözlemlediğimiz şey şu oluyor. Bu adam her gün elinden gelen en iyisini yapmaya çalışıyor. Bazı günler yapamıyor, evet, bazı günler alta kalıyor ama yine de deniyor, sürekli deniyor ve bugünün vicdan azabında yanında hissediyor. Çünkü yapamadı, olmadı. Hatta bunu telafi etmek için sonraki gün biraz daha fazla çalışıyor. Sonra bu adama bakıyorsun, bu adam da çalışıyor, evet, iyi güzel çalışıyor. Çalışmaya devam ediyor. Ama bazı günler kendini böyle kötü hissediyor ve hiç çalışmamayı tercih ediyor. Sonrasında yine çalışmaya çalışıyor. Sonra yine kötü hissediyor, yine ara veriyor, yine mola veriyor. Ve bu adam işin sonunda kendini belki de daha az mutsuz hissetse bile o yola daha önceden varıyor. Veya elde etmek istediği sıralamayı daha önce elde ediyor. Veya elde etmek istediği vücudu daha önceden elde ediyor. Ve işin trajikomik kısmı şu. Aslında bu adam mutlu olması için bunları erteliyor. <clears throat> Mutlu olması için daha az çalışıyor. Ama trajikomik kısım işin sonunda bu adam bu adamdan daha mutlu oluyor. Çünkü işin sonunda bir şeyde başarılı olunca Bu adam mutluluğu daha çok olacak. Bu adam daha tatmin oldu. Daha tatmin olduğu bir işe sahip oldu. Sonuç olarak bir şey bir emek verdi ve o emeğin karşılığını aldı. Sana duygu durumunda verebileceğim en iyi tavsiye. Kendine bir standart belirle. Bu benim standardım. Mesela şu gün için konuşacağım. Günde bir kayıt. Bak bu benim standardım. Tamam mı? Aylardır olan bir standardım. Günde bir kayıt. Günde bir kayıt almaya çalışıyorum. Ne olursa olsun. Deprem mi oldu? Veya dünyada farklı şeyler mi oldu? Savaş mı çıktı? Üçüncü Dünya Savaşı mı çıktı? Umurumda değil. Ben o kaydı alacağım. Sabah kalkarım, işte günlük rutinimi yaparım. Günlük rutinimde şöyle işte karın çalışması, ondan sonra meditasyon, bir de minnettarlık günlüğü. Tamam. Bunları yaparım. Bunları yaptıktan sonra da günde bir kayıt almaya çalışıyorum. Ve sana açık konuşacağım. Bu kaydı beşinci kez falan alıyorum. Hastayım, öksürüyorum, bazen sesim gidiyor. İşte zaten yeni uyandım. Normalde olması gerekenden daha geç uyandım. Şu anda saat dokuz kırk üç. Normalde ben bu videoyu altı buçuk gibi falan kaydediyorum. Ama bu saate kaldı. Çünkü olması gerekenden daha geç uyandım. Ve aklımda bir sürü düşünce var şu anda. İşte geç kalktığın gün daha kötü olacak, spora geç gideceksin. İşte şöyle olacak, böyle olacak veya okula geç kalacaksın. Aklımda böyle düşünceler var. Ve evet, bu kaydı alırken muhtemelen okula geç kalıyorum. Ama neyse ki annemler evde değil. Yani evde olsalardı muhtemelen bana bayağı bir kızarlardı. <laughs> Umarım bu videoyu izlemiyorlardır. Neyse. O yüzden önceliklerimi olabildiğince yerine getirmeye çalışıyorum. Ve bunu elde etmeye çalışmak da kendine yapabileceğin en büyük yatırımlardan bir tanesi. Ne olursa olsun günde bir kayıt. Ne olursa olsun. Kendine dersin ki işte sabah uyandım. Mesela sınav çalışıyorsun. otuz dakika paragraf mesela. Atıyorum, salladım şu anda. Artık insan sınav çalışması için ne yapıyor bilmiyorum. Pek ilgi alakam olduğu bir durum değil. Çünkü bayağıdır sınava girmedim. Ama otuz dakika paragraf mesela sabahın ilk günü. Ben bunu yapacağım dedin ve sabahta yaptın. Veya dedin ki işte sabah şu egzersizi yapacağım. Şunu yapacağım, bunu yapacağım. Kendine net bir şey koyuyorsun ve ne olursa olsun duygu durumun her gün aynı şeyleri yapmaya çalışıyorsun. Duygu durumun kötü mü? Mesela şu an benimkisi gibi mi hissediyorsun? İşte boğazın ağrıyor, nefret ediyorsun, kayıt almak istemiyorsun. Yine de al. Yine de dene. Ve işin sonunda baktın o gün alamadın, tamam mı? Her şeyi koydun. Her şey oldu işte. Kamera karşısına geçtin, konuşuyorsun, ediyorsun. Kamera şurada. Konuşuyorsun, anlatıyorsun falan. İşte bir kayıt aldın, iki aldın, üç aldın. Olmuyor, olmuyor yani yapamıyorsun. Veya paragraf konusunda odaklanmaya çalışıyorsun, odaklanamıyorsun. Olmuyor, sınav çalışamıyorsun. İşin sonunda yine de moralini bozma. Mutlu ol. Çünkü sen çoğu insandan daha fazlasını denemeye çalıştın. Ve sana abartı söyleyeceğim, disiplinli olmaya çalıştığın vakit yüzde seksen günlerin böyle geçecek. yüzde seksen.
Nefret edeceksin o şeyi yapmaktan. O şeyi yapmaya çalışacaksın. beş dakika sonra o şeyi keyif alaraktan yapmaya başlayacaksın. Her seferinde böyle oldu bende. Özellikle, özellikle de sporda. Her seferinde böyle hissettim. Spordan nefret ediyordum. Spor, spor konuşamadım. Spor kıyafetlerimi alıyordum, spora gidiyordum ve sonrasında sporu yapmaya başlıyordum. Nefret ediyordum ama yapmaya devam ediyordum. Çünkü disiplin konusunda senden her gün en iyi potansiyelini uygulamanı istemiyorum veya her gün spora gidip P R almanı istemiyorum. En yüksek ağırlığını girmeni istemiyorum. Senden istediğim şey her gün o şeyi yapman, kötü de olsa yapman. Ve yapamadığın vakitte moralini bozma. Çünkü sen denedin. En azından denedin. En azından yapmaya çalıştın. Ve bu bile çoğu insanın önüne geçmeni sağlayacak zaten. Hani uzun vade denedin, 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 denedin. Bir gün falso oldu, denedin, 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 denedin. Bugün için üzülme. Olabilir yani, normal şeyler. İnsanlık hali, hasta olmuşsundur, başka bir şey olmuştur. O gün de farklı bir şey dersin. Mesela ben bugün kayıt alamasam, bu kayıt da mesela başarısız geçse ve hasta olsam falan, bunun yerine ne yaparım? Daha fazla kitap okurum. Mesela en basit. Ve bunun için moralimi bozmam. Ama çoğu insanda şöyle bir durum var. Ya ben bugün düzgün çalışamadım. Ya ben bugün altı sıfır sıfırda uyanacaktım. altı sıfır birde uyandım. O yüzden günüm çöp oldu. O yüzden ben tüm gün LOL ataraktan bugün dinlenme ilan edeceğim. Neden? Neden yani? Hani neden böyle bir şey yapıyorsun? Onu yapacağına elinden gelen en iyisini yapmaya çalış. Her günün mükemmel geçmeyecek. İkinci olaraktan da işleri basitleşir. Çünkü disiplinli olmak istiyorsan her gün aynı şeyleri yapmalısın. Her gün aynı şeyleri yapmanın da en kolay yolu işlerin olduğundan daha basit olması. Mesela kayıt alma konusunda yeniden kendimden bahsedeceğim. Benim burada bir setup'ım var. İşte şurada ışıklar var, şu anda yanmıyor. Veya burada bir mikrofon var mesela, önümde bilgisayar var. Arkada mesela raf var. Ve ben kayıt alacağım zaman her gün aynı şeyleri yeniden düzenlemiyorum. Ama ilk başta mesela YouTube'a ilk başladığımda bir kayıt almak için bir sürü şey ayarlamam gerekmişti. Mesela işte kameranın konumu, şunu nereye koyacağım, bunu nereye koyacağım. İlk başladığında her şey çok zor olacak. İnan bana. Her şey çok zor olacak. Ama bunları koyduktan sonra artık işler basitleşiyor. Ve eğer sen bir yerden sonra işleri basitleştiremiyorsan yaptığın işte bir hata var demektir. O artık rutinden çıkmıştır. O artık başka bir şeydir. O artık yapmaman gereken bir şeye dönüşmüştür. Mesela sen kayıt alacağım diye, her gün kayıt alacağım diye başlayıp kamerayı farklı açılarda tutuyorsan veya farklı şeyler yapıyorsan bu senin için artık basit bir iş değildir. Mesela bir gün gidip böyle video çekerken öbür gün kanala, aynı kanala seslendirme videosu yüklüyorsan veya bir belgesel yüklüyorsan bu artık senin yaptığın iş değildir. Bu artık sen sadece yaptığın işten sıkılmışsındır ve farklı bir işle uğraşmak istiyorsun demektir ki bu daha yorucu, daha yorucu bir şey. Yani muhtemelen o yaptığın işin karşılığını almadın ve farklı bir şeyle uğraşayım dedin. Bu yüzden de disiplinli olduğun mentaliteni bozmaya başladın. Mantalite. Aynen, doğrusu mantalite bu arada. Mentalite değil. Neyse. <laughs> Ve bunu bozmaya başladın. Ve sonrasında tahmin edebileceğin üzere işler kötü gitti.
Gittim mesela bir gün ben dedim işte bu videoyla uğraşacağım. Sonraki gün piyano çalmayı öğrenmek istedim. Başka şeyler yaptım ve sürekli başka şeylerle uğraşınca da işler olduğundan daha karmaşık hale geldi. Normalde basitleşmesi gerekiyordu. O yüzden işleri basitleştirmenin en yolu kendine dediğim gibi bir standart koy. Mesela benim bu standartım günde bir kayıt. Ve bu standartı en basit şekilde nasıl yapabilirsin? Kendine onun sorusunu sor. Mesela benim için bunu en basit halde yapmanın en kolay yolu karşıma bir bilgisayar olması, önümde bir mikrofon olması, kayıt programının hazır olması, işte yanımda bir kahve bulunması falan filan veya perdemin kapalı olması, bu sayede ışığın içeri girmemesi, arka planı hazır olması, milyon tane detay var burada. Milyon tane detay var. Daha YouTube ayarlarından falan bahsetmedim. Ama ben bu detayları bir kez yaptım. Bir gün oturdum böyle sabahtan akşama kadar her şeyi ayarladım. Ve sonrasında bir daha bunlarla uğraşmaya gerek duymuyorum. Anladın değil mi? Ama eğer bunları basitleştirmiyorsan, işte bir gün kütüphaneye gideyim, bir gün kafeye gideyim, bir gün evde çalışayım diyorsan, bu işler senin için basit olmayacak. Rutin olması için her gün aynı şeyleri yapman lazım. Tamam, ben altıda uyandım. dokuzda kütüphanede olacağım ve çalışmaya başlayacağım. Bunu her gün uygulayabiliyorsan bu artık senin için basit olur. Bu artık senin için uygulanabilir bir şey olur. Çünkü beynini ayrıyeten gidip bunları planlamak için uğraşmıyorsun. Kullanmıyorsun. Ve çoğu zengin insanı gördüysen adamların tek bir kıyafeti vardır. Yani tek bir kıyafetten bir sürü vardır ve genelde de aynı şeyleri giyerler. Ve bunun olmasındaki temel şey adam onun için düşünmek istemiyor. Yani adam kıyafetini alıyor ve iki dakika içinde evden çıkabiliyor. Yani düşünsene, milyarder bir adam evden senden daha önce çıkabiliyor. Çünkü tüm kıyafetleri aynı. Aynı şeyleri giyerekten çıkıyor. Ve ben bunu hayatıma uyguladığımdan beridir bu konularda düşünmediğimi fark ettim. Benim aynı tişörtten on on beş tane var. Sürekli aynı şeyi giyiyorum. Bu belki sana saçma gelmiş olabilir, belki moda tarzına uymuyor olabilir ama benim için işleri hızlandıran bir şeydi. Ya şimdi hayatta o kadar hızlandırmaya gerek var mı? Özel günler olsa falan. Tamam, özel günler için farklı kıyafetlerim var. Yani o kadar da değil. Ama benim burada demek istediğim şey, eğer işleri basitleştirmek istiyorsan yapabileceğin bir sürü şey var. Hayatta bir sürü şeyi değiştirebilirsin. Ki kıyafet konusunda bence bunlardan bir tanesi. Yani ben bunun farklı bir şey olduğunu düşünmüyorum ve garip olduğunu düşünmüyorum. Çünkü hoşuma giden bir kıyafet vardı. Yani siyah tişört. <laughs> Hoşuma giden kıyafet dediğim de o. Ve dedim ki ben bunu hayatımın sonuna kadar her gün giyebilirim ve sıkılmam da. Ve o şekilde yapıyorum. Çünkü denedim zamanında işte renkli bir şeyler giymeye çalışıyorum falan. Yok, olmuyor. Sevmiyorum. Yani bu biraz da tarz meselesi aslında. Ama aynı zamanda işleri basitleştiren bir şey. Yani bu kıyafet olayı belki bir tık daha ekstrem olabilir senin için. Ama burada kastettiğim şey her gün aynı şeyleri yapmak için basit bir ortamının bulunması.
Ve senden bir diğer isteğim de bir şey yapmadan insanlara söyleme. Ya benim YouTube kanalı planım var, YouTube kanalıma abone olursanız eğer sevinirim. Bunu diyen bir insanın başarılı olma olasılığı sence yüzde kaç? Bir şey yapmadan insanlara söyleme. Ben YouTube kanalını ilk açtığım zaman sadece üç tane insana söyledim. Ve onun dışında kimseye söylemedim. Ondan sonra kanal büyüdükten sonra bin abone, iki bin abone, insanların keşfetine düştükten sonra ondan sonra insanlar gelip beni tanımaya başladı dışarıda falan. Veya bölümdeki insanlar gelip benimle tanışmaya başladılar. Gelip ne güzel kanal varmış falan demeye başladılar. Ve hiç kimseye söylemedim bunu. Çünkü bir şey yapmadan insanlara söylemenin sıkıntısı şu. Birinci olarak da insanlarda beklenti yaratıyorsun. Ve açık konuşayım, o beklentiyi karşılayamayacaksın. Daha önce profesyonel bir YouTube kanalı yönettin mi? Muhtemelen yönetmedin. İşin ne olduğu konusunda en ufak bir fikrin yok. Bir şeye başladığın vakit o şey hakkında en ufak bir fikrin yok. Ve muhtemelen batıracaksın. Benim olduğum gibi. Ben de bayağı bir sefer batırdım. Sporda da batırdım veya bunda da batırdım. Sporda ilk antrenmanlarımı hatırlıyorum. Nefret ediyordum. Hamlık ağrısından geberiyordum veya üç beş antrenmanda bir istifra etmek zorunda kalıyordum. Bünyem kaldırmıyordu. Aynı zamanda reflü sahibi bir bireyim ve benim için zor geliyordu. Şınav çekmek benim için dünyanın en zor şeylerinden bir tanesiydi. Ve üç şınav çekiyordum. Şimdi üç şınav çeken birinin gidip insanlara ya ben spora başladım, şöyleyim böyleyim demesini bir düşünsene. Ya insanlar ne der? Gidip mutlu bir şekilde mi karşılarlar? Benim bir tane arkadaşım vardı. Spor konusunda gördüğüm en başarılı insanlardan bir tanesiydi ve daha spora yeni başladığı dönemler bir arkadaşına şöyle demiş. Demiş ki ben duvarda şınav çekmeyle başladım. İşte bana iyi geliyor, şöyle oluyor falan. Bu lavuk da demiş ki duvarda şınav çekerekten bir sikim olamaz. Aynen böyle demiş. Sonrasında ne olmuş? dört yıldır spor yapıyor. dört veya beş yıl olacak bilmiyorum. Ve görüp görebileceğin en sağlam vücutlardan bir tanesine sahip. Ama bu lavuk ise hala da aynı. Hala da zayıf, hala da yirmi santim kolu falan var. Ve böyle bir adam işte, böyle bir dallama. Ve mental açıdan belki de bunlar bana koymaz diyebilirsin ama inan bana koyuyor. İnan bana kendini bir garip hissediyorsun ve burada YouTube kanalı yöneten biri olaraktan konuşuyorum. Yani günde yüzlerce yorum geliyor. Sadece YouTube'da değil, Instagram falan da geçerli. Bir sürü yorum geliyor ve kötü yorumlar bir yerden sonra insanları etkilemeye başlıyor. Bir yerden sonra kötü hissediyorsun bunlar için. Ve burada da yapılacak en mantıklı şey bu yorumları almak yerine gidip insanlara söylememen. Çünkü kötü yorum almasan bile bu konuda insanlar diyecekler ki sen kötü hissetme diye Daha iyi şeyler söylemeye çalışacaklar. Aa ne güzel spora mı başladın, öyle böyle içten içe belki de bir yere gelemeyeceğini düşünecek ve onu mikro mimiklerinden falan anlama ihtimalinde var. Ben genelde anlıyorum bir insan bana böyle bir şey dediği zaman. Yani içten demediği zaman anlıyorsun. Ve bu inan bana seni daha kötü hissettirecek. Mesela ben üç şınavla başladım. Şu anda tekte otuz kırk şınav çekebiliyorum. Ve şu anda gidip birine spora başladığımı, böyle şeyler yaptığımı falan anlatsam muhtemelen beni tebrik eder. Veya tavsiye falan ister eğer benden daha alt bir konumdaysa spor konusunda. Veya benden üst bir konumdaysa da hani helal olsun falan der herhalde. Bilmiyorum yani söyleyeceğini pek sanmıyorum. Artık bu evrelerde ya otuz şınav ne ya çok az falan diyeceklerini pek sanmıyorum. Ama bir şey yapmadan insanlara söyleme. Demek istediğim şey şu. İnsanlara söylediğim vakit insanlarda bir beklenti yaratıyorsun. Ve bu beklentiyi de karşılayamayacaksın. Eğer bir şeyi sıfırdan başlıyorsan karşılayamayacaksın. O yüzden insanlara söyleme, benim tavsiyem bu. Sen gidip söyleyebilirsin. Hepinize merhaba arkadaşlar, işte Y K S'de bir milyon yaptım geçen sene, bu sene on bin yapacağım şeklinde insanlara açıklama yapmaya başlayabilirsin. Ama uzun vadede bunlar bence seni negatif etkileyecek şeyler. Ve benim şu anki aklım olsa yaptığım hiçbir şey konusunda insanlara daha önce bir şey söylemez. O şeyi başarana kadar. Çünkü bir şey başarmadan insanlara söyleyince o insanlara beklenti yaratıyorsun ve bu beklentiyi karşılayamayınca en başa dönelim. Disiplin neydi? Disiplinde bize en fazla fayda sağlayan şey neydi? O beklentinin karşılığını almasak bile devam etmemizi sağlıyordu. Ve insanlarda beklenti oluşturunca onu karşılayamayınca aslında o disiplinin yapımızdan taviz vermiş oluyoruz ve aynı şeyi senin için istemiyorum. Ek olaraktan bir tane duyurum var. Şu anda Continental ön satışta ve açıklamadaki linkten bakabilirsin. bir dolar bir fiyatı var. Yarın fiyatı yeniden zam gelecek. Eğer ücretsiz içeriklerimin sana faydalı olduğunu düşünüyorsan açıklamadaki linkten bakaraktan bana destek olabilirsin. Öyle bir söyleyeyim dedim. Açıklamadaki linkleri kontrol edebilirsin. Ve bir diğer maddemiz, başka şansın yokmuş gibi çalış. Elde etmen gereken şeyler sanki tek elde edebileceğin şeylermiş gibi çalış. Çünkü şöyle düşünelim. Eğer o şey senin son şansın değilse muhtemelen o şey için çalışmazsın. Mesela YouTube kanalı şu anda benim için bir hobi olsaydı o kadar fazla çalışmazdım veya gidip böyle bir durumda video çekmezdim. Ama benim aslında bir part-time işte çalışmamı önleyen temel şey. Tamam, belki bana bir asgari ücret kadar kazandırmıyor. Sana burada açık konuşacağım. Ama part-time çalıştığım iş kadar kazandırıyor. Ve bu aslında güzel bir şey çünkü ben gidip bir part-time işte çalışmıyorum.
Eğer burada neden bahsettiğimi bilmiyorsan kanalın ilk açtığım zamanlarında falan bahsediyorum. Belki o videoyu izlemiş olabilirsin. Ben daha YouTube işlerine başlamadan önce part-time işlerde çalışıyordum ve dünyada görüp görebileceğin en rezalet işlerdi. YouTube kanalına başlamak bu konularda benim bunu yapmamamı sağladı. Artık böyle bir işe gitmeme gerek yok. Gidip kendi paramı kazanabilmemi sağladı. Gerek YouTube olsun, gerek seslendirme işleri olsun. Bu sayede kendi paramı kazanabildim. Ve ben bunlardan vazgeçersem gerisin geri buraya döneceğimi biliyorum. Ve buraya dönmemek için bunlardan vazgeçmemem gerektiğini ve en kötü günde bile yeniden video çekmeye, yeniden yaptığım işi yapmaya devam etmem gerektiğinin farkındayım. Çünkü eğer ben bunları yapmazsam gerisin geri buraya döneceğim. Ve buraya dönmek de istemiyorum tahmin edebileceğim üzere. O yüzden bunu neden yapmalısın? Kendine bir neden çıkar. Ve başka şansın yokmuş gibi çalış. Öyle olmasa bile o şekilde çalış. Öyle olmasa bile işin kötü yanlarını düşün. Ve o şekilde çalış. Sabah kalktığın zaman seni dürtükleyecek bir arzun olması lazım. Yani şunu diyebilmen lazım. Tamam, ben bunu yapacağım. Eğer yapmazsam bittim. Eğer bunu başaramazsam hayatta bittim. Bir B planı yok. Sadece A planı olsun. A planı var sadece. B planı diye bir şey yok. Ertelen insanlara baktığımızda insanların genelde planları şöyle. A planı, B planı, C planı, D planı. <laughs> Böyle gidiyor. Tüm alfabeyi koymuş adamlar. Ve haliyle bu adam erteler. Çünkü A planı olmazsa B planı var. B planı olmazsa C planı var. C planı olmazsa zibilyon tane planı var. Ve adam bunların hepsiyle uğraşabilir. Ama sadece A planı olursa bu planı yapmak zorundasın. Ha, A planı olmadı mı? Tamam, o zaman yeni bir A planı oluşturursun. Mantalitemiz bu olacak. A planı olmadıysa yeni bir A planı olacak. Ama hayatta tek bir anda tek bir şeyle uğraşmanı istiyorum. Çünkü ancak o zaman disiplinli oluyorsun ve bir şeyleri başarıyorsun. Eğer onun yerine yapabileceğin daha kolay bir şey varsa bu şeyi yapmayacaksın. Yapmayacaksın. Eğlenceli gelmeyecek. Mesela şu anda içimden video çekmek gelmiyor, açık konuşacağım. Çünkü anlattığım sebeplerden ötürü şu anda video çekmekten keyif alıyor muyum? Alıyorum. Ama başlarken nefret ediyordum. Yani sabah zaten geç uyanmışım, hastayım, şöyleyim, böyleyim, nefret ediyorum. Ama dedim ki benim bunu yapmam lazım. Çünkü bir sorumluluğum var. Bugüne bir video kaydetmem lazım. Ve o yüzden bunu yapacağım. Ne olursa olsun bunu yapacağım. Ve sonrasında şu anda da buradayız. Hani şu anda yarım saattir konuşuyorum ortalama. Ve A plan olmadığı vakit oluyor bunlar. Yani sadece A planı olduğu vakit, pardon. B planı olmadığı vakit oluyor bunlar. Eğer benim B planım olsaydı, mesela bugüne bir seslendirme projem olsaydı, gidip onu yapardım muhtemelen. Eğer beş dakikalık bir seslendirme projesi yapma şansım olsaydı gidip onu yapardım. Bu videoyla uğraşmazdım. Çünkü hem bana daha kolay gelirdi, hem de muhtemelen daha keyifli gelirdi.
Ama onun yerine bu videoyu kaydetmeye karar verdim. Çünkü benim bir A planım var ve bu A planını gerçekleştirmem lazım. Yani buradaki temel olarak anlatmak istediğim mantalite bu. Tek bir plan olsun ve buna sabit kal. Disiplinli bir şekilde onu elinden gel- geldiğin en iyi şekilde yapmaya çalış. Eğer bunu yapamazsan zaten yeni bir A planı oluşturursun. Plan tamamen bundan ibaret. Yani benim disiplin konusunda diyeceklerim temel olarak bu şekildeydi. Ayrıca hasta olduğum bir videoydu. Yani o yüzden bazı kelimeleri yutmuş veya karıştırmış olabilirim. O yüzden kusuruma bakma. Pek fazla burnumdan nefes alamıyorum şu anda. Almaya çalışıyorum. Birazdan <laughs> bayılacağım oksi- oksijen yetmezliğinden. O yüzden. <laughs> Yani benim bu videoda diyeceklerim bu kadardı. O zaman ne diyeyim efendim? Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle ve ne olursa olsun unutmayın. Hayat yaşamaya değer. Görüşürüz. Kendine iyi bak.